Ey benim yürek yaram, duyuyor musun?
Bizden bize de şimdi de müzik zamanı. Mustafa Palabiyik, Ölüyorum isimli yeni şarkısıyla müzik dünyasında kasırgalar estiriyor.
Ey benim gönül sızım, geliyor musun? Bir mezarın başındayım, ölemiyorum. Bir mezarın başındayım, ölemiyorum.
Sosyal medyada tıklanma rekorları kıran duygusal şarkı büyük beğeni toplarken Mustafa Palabiyik gösterilen ilgiden çok memnun.
Uçurumun başındayım, düşüyorum ben. Sahte dostlar sela verin, ölüyorum ben. Bir gecenin kıyısında soluyorum ben. Ne yarına ne sabaha çıkamadım ben. Ey benim yürek yaram, duyuyor musun?